Dostlar gönderimi başlattık. Gönderimiz gelmeye başlamış. iki bin üç yüz altmış sekizdi. Sayfamızı yeniliyoruz. iki bin üç yüz doksan dörttü. dört oldu arkadaşlar. Herkese merhaba dostlar. Ee, hoş geldiniz. Ee, sizlere takipçi hilesini göstereceğim. Takipçi, e, beğeni hepsini e, çok zaman harcamadan hızlı bir şekilde yapacaksınız dostlar. E, güzel bir uygulama buldum. Sizlere bunu tanıtacağım. E, dostlar bunu da sizlere söyleyeyim. Kanalımda Instagram'la ilgili bayağı bir videolar var. Instagram'la ilgili ne ararsanız var. Eğer yapamadığım bir video da varsa yorumlara yazın. Ki bu videoyu yapmamışsın bu yok. Onu da sizlere yaparım dostlar. Yani kanalımda her bir şey mevcut. Bunu sizlere söyleyeyim. Kanalıma bir göz atabilirsiniz dostlar. Ee, bakabilirsiniz videolara da. Ee, uygun videolar var. Hepsi işinize yarayacak. Yani sıkıntı olmaz dostlar. Hepsi işinize yarayacak videolar. Ee, bunu da sizlere söylemiş olayım dostlar. Ee, şimdi e, ne yapacağınızı söyleyeyim. Şimdi dostlar, öncelikle bir tane fake hesap açıyorsunuz, tamam mı? Bir profil resmi, iki tane de fotoğraf ekliyorsunuz. Ee, fake hesabı açtıktan sonra dostlar aşağıda size bir tane link verdim dostlar. Tamam mı? O linke geliyorsunuz dostlar. Buraya girişinizi yapıyorsunuz. Ee, ben giriş yaptım şu anda. Hatta sizlere bir göstereyim. Ee, nasıl çıkıldığını bilmiyorum. Ee, o yüzden çıkmayalım. Bakın dostlar, kredilerimiz bin altı yüz on kredim var dostlar, benim puanım var. Şimdi dostlar bedava puan kazanma. İsterseniz takip ederek puan kazanın, isterseniz beğenerek. Şimdi dostlar buraya ilk öncelikle e, fake hesabınız var diye dostlar, o fake hesabınızı girin. Açtığımız fake hesabı e, bu uygulamaya giriş yapıyorsunuz. En başta giriş yaptığımız zaman e, fake hesabımızı buraya giriş yapıyoruz. Ve dostlar şimdi puan nasıl kazanacaksınız sizlere onu göstereceğim ve sonradan da nasıl göndereceğimizi göstereceğim. Burada bedava puan kazan var dostlar. Buraya basıyoruz. Takip ederek de kazanabiliyoruz. Beğenerek de kazanabiliyoruz. Ama dostlar benim size önerim beğenerek kasın. Çünkü takip ederek kasma biraz yavaş. Ee, ve genelde hata veriyor. Şuradan bedava kazana basarak beğen, e, beğenerek kasmanız. Bakın dostlar şimdi beni iyi bakın. Beğeniyoruz, hiçbir şeye basmıyoruz. Puana bakın, bin altı yüz kırk oldu. Bakın sadece beğene basıyoruz. otuz puan veriyor dostlar. Beğene basıyoruz otuz puan. Beğene basıyoruz otuz puan. Yani bu şekilde dostlar. Bakın bu da akıllı bekleme sistemi dostlar. Yani hesabınız ban yemesin diye, hesabınız ban falan yemesin diye e, bu da oluyor dostlar. on tane falan yaptıktan sonra bakın. E, ben sizlerden önce biraz kas, kasmıştım dostlar. bin yedi yüz otuz e, puanım olmuş benim de.
Bakın dostlar, aynı bu şekilde beğenerek yapıyorsunuz. Dediğim gibi bak, e, takip ederseniz elli puan veriyor. Bir de bakalım bedava puan kazan. Takipte dostlar elli puan veriyor. Ama beğeni de otuz puan veriyor dostlar. Burası biraz hata verebiliyor sık sık. E, bekleyin falan diyor. Sık sık böyle hata verebiliyor. Ben o yüzden beğenerek yapıyorum dostlar. E, geç dedim buna hemen. Gene tekrardan buna takip ede basalım. bin yedi yüz doksan bakalım artacak mı? Yani, e, burası bir hata vermese bile biraz geç takip ediyor dostlar. Yani dediğim gibi benim size önerim beğenerek kasmanız. Beğenerek daha hızlı kasabilirsiniz dostlar. Ben size bunu söyleyeyim. Aynı bu şekilde beğenden kasabilirsiniz. Takip ettik. Ee, dostlar nasıl e, uygulamayı indireceğinizi de zaten videonun sonuna koyayım. Koyayım to-, tamam dostlar, videonun sonuna nasıl indireceğiniz de var. Videonun sonundan nasıl indireceğinize de bakabilirsiniz. İndiremeyecek arkadaşlarımız varsa videonun sonuna baksın. Zaten videonun sonuna koyacağım. Büyük ihtimal koyarım. Koymasam da yorumlara yazın. Ben sizlere nasıl yapacağınızı, e, anlatacağım veya bir şekilde sizi oraya yönlendireceğim dostlar. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Şunu bir iki bin yapalım. bin dokuz yüz yetmiş. Şunu bir iki bin yapalım dostlar. Nasıl göndereceğimizi de sizlere göstereceğim. iki bin. Şimdi dostlar bakın buradan isterseniz beğeni, tamam mı? Beğeni yollayabiliyorsunuz. Gönderinizin bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırarak altmış altı yollayabiliyorsunuz iki bine. İsterseniz de takipçi yollayabiliyorsunuz dostlar. Buradan takipçi kazana basarak. Şimdi dostlar buradan ilk öncelikle kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz buraya. Mesela ben benimki bu Murat Kahramanlı ara dedim dostlar, değil mi? Şimdi burada burada gelecek olan takipçi sayısı bir dedim dostlar. Bunu bakın bunu en sona çekiyorsunuz. yirmi sekiz tane, yani toplam otuz tane diyelim. iki bin üç yüz altmış sekiz var dostlar. Bakın dostlar buradan kampanya oluşturuyoruz. Hemen kampanya oluştura bastık. Toplam puan bin dokuz yüz falan. Yani bize gelecek takipçi sayısı yirmi sekiz. Dostlar bu takipçilerin hiçbiri düşmüyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Kesinlikle emin olabilirsiniz. Düşmeye yok. Bakın dostlar gönderimi başlattık. Kampanyamızı oluşturduk dostlar. Burada gelecek takipçi, e, sayısı yazıyor dostlar. Şimdi biz burada bir, e, videoyu durduracağım dostlar. E, bu hemen gelmiyor. Bunun bir süresi var. Gerçek takipçi olduğu için bir süresi var. E, videoyu devam ettireceğim dostlar geleceği zaman. Videoyu durduruyorum. Geleceği zaman videoyu devam ettireceğiz dostlar.
Evet dostlar, takipçilerimiz gelmeye başlamış. iki bin üç yüz altmış sekizdi. Sayfamızı yeniliyoruz. iki bin üç yüz doksan dörttü, dört oldu arkadaşlar. E, ben de geleceğini tam bilmiyordum dostlar. Ben geç gelir diye biliyordum. Çünkü e, hata olabiliyor dostlar. Yani gerçek ya e, takipçiler. O yüzden hata verebiliyor. Bakın dostlar, sayalım birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi tanesi gelmiş bile dostlar. yirmi sekizinci de geldi. E zaten toplamda yirmi dokuz tane sipariş vermiştik diye hatırlıyorum. yirmi sekiz tane sipariş vermiştik. Ee, hepsi geldi dostlar. Bak sayılı yirmi sekiz buydu ve yirmi dokuz oldu. Yani fazla atabiliyor. Yani dediğim gibi dostlar, ee, hiçbir şekilde düşme yok. Ee, düşmüyor yani. Bunu sizlere ben bir e, söyleyeyim. Düşme falan yok. Emin olabilirsiniz dostlar. iki bin üç yüz doksan sekiz oldu. Bakayım, burada da yenilenmesi lazım ve yenilenmedi. Yani dediğim gibi dostlar, uy-, uygulama güzel bir uygulama. Kullanabilirsiniz. İşinize yarayacaktır dostlar. Bakın onaylandı. yirmi sekizin yirmi sekizini de gönderdi. Bunu kapatıyoruz. iki bin üç yüz doksan sekiz, iki bin dört yüz oldu dostlar. Gönderdi ve fazlasını da gönderdi. Videoyu da fazla uzatmayacağım ve hala bu göndermeye devam eder. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar. Ee, dostlar e, nasıl geçilir sizlere onu da gösteriyorum. Ee, geçemeyenler varsa reklamı videonun sonuna koyacağım demiştim. Buraya geliyorsunuz dostlar. Devam etmek için tıklaya basıyorsunuz. Bir kere devam etmek için tıkla diyorsunuz. Dedikten sonra bakın dostlar, linke git deyip hemen geri dönüyoruz. Linke git, geri dön dedik ya, şimdi durun. Şimdi sadece linke git diyoruz. Sadece linke git. Ve buradan dostlar ee, sizi Play Store'ya atacak ve oradan indireceksiniz.